Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşerilerim, sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, bir zamanlar Şırnak denilince bölücü terör örgütleri ve onlara karşı yürütülen operasyonlar akla gelirdi. Sokağa çıkma yasakları, provokatörlerin kamu düzenini bozmak adına gerçekleştirdikleri gösteriler, yakılan, yıkılan, kurşunlanan, bombalanan evler, iş yerleri, yollara kurulan barikatlar, tuzaklar. Yaşanan olaylardan dolayı elektrik ve su kesintilerinin yaşanması ve sonucunda mecburi göçe zorlanan Şırnak halkı veyahut da Güneydoğu halkı. Hatta terör olaylarından dolayı evlerini terk etmek zorunda kalan insanlara sağlık, eğitim, beslenme, barınma gibi pek çok gereksinimlerinin karşılanması için destek olmaya çalışan sivil toplum örgütleri ya da belediyeler engellenir. Sıkı güvenlik tedbirleriyle askerimiz, polisimiz canları pahasına da olsa yardımları ulaştırmaya çalışırlardı. Tabii ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konudaki emekleri büyük. Onun önderliğinde teröre karşı ciddi mücadeleler veriliyor, sınır ötesi harekatlarda dahil olmak üzere tüm güvenlik birimlerimiz terör örgütlerinin tepesine balyoz gibi iniyor ve köklerini kurutana kadar bu mücadeleye devam ediyorlar. Artık teröre karşı yapılan mücadelelerin karşılığını alıyoruz. Hafızalarda güvenlik sorunu nedeniyle sokağa çıkma yasağının en yoğun uygulandığı bölge bir şehir silüeti varken şu an Şırnak ilinde uluslararası tenis turnuvaları düzenleniyor. Gençlik ve Spor Bakanlığımız himayelerinde Türkiye Tenis Federasyonu'nun destek ve koordinasyonu Valilik, Belediye ve Şırnak Üniversitesi'nin katkılarıyla üniversite yerleşkesinde başlayan organizasyon kentin ilk uluslararası tenis turnuvası olma özelliğini taşımaktadır. Belki de Şırnak halkının bile hayal edemeyecekleri bir durum şu an gerçek oluyor.
on altı yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihleri arası düzenlenen Cudi Cup Uluslararası Tenis Turnuvası, terör örgütünün yıllarca eğitim kampı olarak kullandığı Cudi'miz teröristlerden temizlendi, artık güvenlik kuvvetlerimize emanet. Cudi artık P K K ile anılmayacak, isminin anlamı gibi cömertliği, güzelliği yurt içinden ve yurt dışından gelen sporculara, turistlere, misafirlere sunacak. yirmi iki Mayıs'a kadar süren bu turnuvaya Türkiye, Rusya, Litvanya, Kazakistan, Tunus, Polonya, İran, Gürcistan ve İngiltere'den on dört yaş ve altı, otuz yedisi kız, seksen bir sporcu katılmıştır. Geçmişte hep silah seslerinin yankılandığı Cudi eteklerinden artık raket sesleri yankılanacak. Kulağa ne hoş geliyor değil mi? Şırnak halkı kadar bizler de heyecanlı, bizler de mutlu ve gururluyuz. Başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız olmak üzere Türkiye Tenis Federasyonu ve Şırnak ilimizi tebrik ediyor ve ülkemize yaşattıkları bu bayram havasındaki sevinçten dolayı minnettarlığımı sunuyorum. Şırnak ilimiz tarihine yazdığı bu başarısı sayesinde bilimin, sporun, sanatın ve festivallerin merkezi olacak, çevredeki tüm şehirlerimize dalga dalga sirayet edecek, daha da güzel projeler ile övünç kaynağımız olacaklar inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde AK Parti hükümeti olarak hizmetlerimizde sınır tanımadığımızı yaptığımız ilkler ve tüm dünyaya ilan etmeye devam edeceğiz inşallah. Bir diğer, diğer övünç kaynağımız da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından alınan kararla ailenin korunması ve güçlendirilmesi amacıyla bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren her yıl on beş Mayıs tarihi Aile Günü, bugünün içinde yer aldığı hafta ise Aile Haftası olarak kutlanmaktadır. Aile Bakanlığı olarak bu haftanın önemine uygun olarak seksen bir ilimizde aile değerleri ve ailenin güçlendirilmesi amacıyla çeşitli etkinlikler, farkındalıklar çalışmaları ve aile eğitim programı tanıtımı ile alakalı faaliyetler düzenlenmiştir. Değerleriyle yetişmiş, değerlerine sahip çıkan bir birey, bir aile, güçlü bir nesil, güçlü bir gelecek ve elbette ki kökleri sağlam, güçlü bir millet demektir. Tüm vatandaşlarımıza aile haftası boyunca yapılacak bu çalışmaları takip etmeleri ve katılmalarını tavsiye ediyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde güçlü bir aile, güçlü bir toplum anlayışı ile Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, parti teşkilatlarımız, sivil toplum örgütlerinin ve diğer kamu kurum paydaşlarımızın eşgüdüm içerisindeki çalışmaları ile gerçekleştirdikleri birkaç icraatları, icraattan bahsedecek olursak, iki bin on beş yılında doğum yardımı uygulanmasına, uygulamasını hayata geçirdik. Yeni doğan ilk çocuk için üç yüz T L, ikinci çocuk için dört yüz T L, üçüncü ve sonraki çocuklar için altı yüz T L tutarında nakdi yardım sağladık. Anneler için uyguladığımız yarı zamanlı çalışma hakkını tercihe göre babalara da tanıdık. Kuruluş bakımından ziyade her çocuk bir aile yanında büyümeyi hak eder düşüncesiyle koruyucu aile hizmetini merkeze koyduk. Aile ve iş yaşamının dengelenmesi amacıyla organize sanayi bölgelerine kreşler açtık. Evlenecek çiftlere yirmi dört maaşa kadar ceyiz yardımı desteği veriyoruz. on sekiz yaş altı engelli birey olan ailelere aylık bağladık. Engelli ve yaşlı bireyi olan aileleri güçlendirdik. Vatanımız ve canını feda eden şehitlerimiz, ailelerine ve kahraman gazilerimize yönelik politikalar geliştirdik ve onları güçlendirdik. Alo yüz seksen üç sosyal destek hattını kurduk. iki bin üç yılında aile mahkemelerini kurduk ve bu mahkemelere evli hakimleri görevlendirdik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi aile bağları çözülmüş, aile mefhumu ortadan kalkmış bir toplum ne kadar zengin, ne kadar müreffeh olursa olsun ayakta kalamaz. Bu sözden hareketle AK Parti olarak toplumun yapı taşı olan birey ve onu yetiştiren aile, aileyi kalkındırmak için hizmet sunmaya ve çalışmalarımızı geliştirmeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, muhalefet, muhalefet yapma adına hakaret, küfür, yalan, iftira ve dezenformasyon işlerine tepeden tırnağa devam ediyorlar. iki bin on dokuz yılından beri kazandıkları, iki bin on dokuz yılında kazandıkları büyükşehir belediyelerinde gerçekleştirdikleri herhangi bir proje veya yatırım ile değil, otuz bir Mart akşamı söylemlerini aynısıyla devam ediyorlar. Kazandık da kazandık. Azıcık düşünebilseler yine yurt çapında kaybettiklerini, yine yurt çapında AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın, Recep Tayyip Erdoğan'ın kazandığını görecekler ama o akıl, o zihin olmayınca yirmi yılda on beş seçimde sadece Kemal Kılıçdaroğlu liderliğinde on bir seçimde yenildiklerini, kaybettiklerini görecekler. Ama işlerine gelmediğinden birkaç büyük şehri almalarını kendilerine zafer olarak addediyorlar.
Bunun biraz farkına varan grup başkan vekilleri kendilerini tutamıyor, küf, küfürü kurtarıcı, küfüre kurtarıcı olarak sarılıyorlar. O söyledikleri hakaretleri, küfürleri misli misliyle ben de onlara ilave ediyorum. Hatta kendimden biraz birkaç misli daha ilave ediyorum. Rabbime binlerce, milyonlarca kez hamd ediyor, şükrediyorum ki bize Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lideri, bir şahsiyeti nasip etti. Cumhur İttifakı taraftarları olarak bunun farkında olup gençlerimize iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerimizi anlatabilirsek bu millet tarihinde olduğu gibi yine dünyaya hükmedecek, yine dünyaya hakkı, adaleti gö- götürecektir diyor. Saygılar sunuyorum.